Önce nübüvvet nedir, ne değildir? Ben burada Risale-i Nur'dan çok önemli şeyde geçen lemalardan 17. lem'ada 9. notada geçen bir cümleyle başlayacağım. Onunla şerh etmeye çalışacağım inşallah Teala. Pek çok şeyi kaynak olarak gene oradan aldık. Bu cümleyi şerh ederken altta ifade edeceğim her bir cümle ayetlere dayanır, hadislere dayanır, onların yorumlarından, efendim izahlarından veya açıklamalarından ibarettir. İnşallah. Evet. Peygamber, burada nübüvvet derken önce şunu ifade edeyim. Yani Nebi ayrıdır, Resul ayrıdır, aralarında farklar vardır. Onları ileride işleyeceğiz Allah nasip ederse. Şu anda o manada konuşmuyoruz. Yani nübüvvet derken genel manada peygamberlik olarak konuşuyoruz. Yani genel manada peygamberlik olarak ele alıyoruz. İnşallah. 17. lema 9. notada geçen ifade şu. Evet. Bu ifade üzerinde binlerce kitap yazılabilir. Öylesine manşetlik bir cümle. Diyor ki üstadımız, bil ki nev-i beşerde nübüvvet, nev-i beşerde nübüvvet, insanlık içindeki, insanlık alemindeki peygamberlik meselesi, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Nokta. Evet. Beşerdeki evet hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Devam ediyor. Dini hak, dini hak efendim saadetin fihristesidir. Evet. Tekrar ediyorum cümleyi. Cümle önemli. Bil ki diyor. Bil ki, bil ki nev-i beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Fezlekesi ve esasıdır. Dini hak, saadetin fihristesidir. Eğer hak din yoksa saadet arama, mutluluk arama, mesudiyet arama. Evet. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. İman bir hüsnü münezzeh ve mücerrettir. Müşahhas değil. Münezzeh ve mücerret. Mücerretin sınırı yok. Tekamül ettiği kadar edebilir, geliştiği kadar gelişebilir, arttığı kadar artabilir ve şartlara bağlı olarak zirvelere çıkabilir. Şimdi bu cümleden ne anlıyoruz? Bu cümleden bakın şunları anlıyoruz. Yani nübüvvet neymiş? Peygamberlik neymiş? Dedi ya, ne beşerde nübüvvet, beşerdeki hayır ve kemalatın fezlekesi ve esasıdır. Evet.
Ve daha cümleler devam ediyor. Açıklama olarak yine üstadın cümleler devam ediyor. Biz ondan sonra açıklamasına geçeceğiz. Madem şu alemde parlak bir hüsün, parlak bir hüsün, geniş ve yüksek bir hayır, zahir bir hak, faik bir kemal görünüyor. Tarif ediyor, olanı dillendiriyor üstadım, tarif ediyor. Bilbedahe, hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. İşte bu cümlelerden ne anlıyoruz? Bunu şimdi yavaş yavaş şerh edeceğiz. Cümle cümle şerh edeceğiz ama uzun değil. Ama dediğim gibi bunun üzerinde çok rahat 1, 2, 3, 5 kitap çok rahat yazılabilir. Bu paragraf üzerinde. Dolayısıyla ne anlıyoruz? Şunu anlıyoruz. Kainatta yani tüm evrende ne kadar iyilik varsa, ne kadar güzellik, mükemmellik, hayır, hasenat varsa kainatta, ne kadar inayet, ne kadar lütuf, ne kadar ikram ve ihsan varsa kainatta, ne kadar rahmet, ne kadar merhamet, ne kadar şefkat varsa, ne kadar uhuvvet, ne kadar muhabbet, meveddet varsa, ne kadar hak varsa, adalet varsa, dua, ubudiyet varsa, iffet, hikmet, şecaat varsa, bu ne? Sırat-ı müstakim özeti değil mi? İffet, hikmet, şecaat. Üç duygu, kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliyenin orta noktası nedir? Sırat-ı müstakimdir. Neydi bunların ismi? Evet. Ne kadar iffet, hikmet, şecaat varsa, ne kadar sıdık, emanet, fetanet, feraset varsa, ne kadar ismet, masumiyet, masuniyet varsa, ne kadar azim, cehd, gayret varsa, ne kadar teslimiyet, feragat, fedakarlık, diğergamlık, aldanmışlık varsa, ne kadar vefa, ne kadar dostluk, ne kadar saadet varsa, ne kadar kurbiyet, lahutilik, ledünnilik varsa, ne kadar cömertlik, ne kadar cud, sehavet ve İsar hasletleri varsa, ne kadar sabır, ne kadar metanet, ne kadar mukavemet varsa, ne kadar mesudiyet, mutluluk, matlubiyet, mergubiyet varsa, ne kadar tevazu, mahviyet varsa, Ne kadar yalvarış, yakarış, evrad-ı ezkar, inilti varsa bunların hepsi peygamberlere ve nebilere indekslidir. Muhteşem bunlar. Evet. Bütün bunlar peygamberlerle alakalıdır. Peygamberlere indekslidir. Daha bu cümleleri çok artırabiliriz, çok çoğaltabiliriz. Özet olarak bütün bunlar ancak peygamberlerde vardır. Peygamberler getirmiştir, peygamberler göstermiştir, peygamberler bunu yaşamıştır ve anlatmış, aktarmışlardır. Evet. Ve bütün bunlar nebiliğin, peygamberliğin nişanesidir, alametidir ve işaretidir. Yukarıda bir cümle geçmişti. Ne demişti? Üstadımızın ifade ettiği paragraf içinde şuydu. Bilbedahe hak ve hakikat nübüvvet içindedir ve nebiler elindedir. Cümlesinin devamında ne demişti? Dalalet ve dalalet, şer ve hasaret onun muhalifindedir. Evet, bütün iyilikler, güzellikler, efendim hak ve hakikatler nübüvvet içindedir ama nebilerin elindedir. Bunun tersi olan şeyler de evet onun muhalifindedir. Dalalet oradadır, hasaret oradadır, şer oradadır ve daha daha bakalım neler oradadır. Evet. Yani ne demek bu cümle? Bu cümle şunlar demek. Kainatta ne kadar kötülük, ne kadar çirkinlik, ne kadar eksiklik, ne kadar şer ve zarar varsa, ne kadar zavallılık, ne kadar başıbozukluk, ne kadar pespayelik varsa, ne kadar düşmanlık, ne kadar sevgisizlik, saygısızlık varsa, ne kadar haksızlık, ne kadar adaletsizlik ve zulüm varsa, ne kadar kizip, yalancılık, iftira, emanete hıyanet, sözünden cayma varsa, ne kadar basiretsizlik, ne kadar basiretsizlik, feragatsızlık, öngörüsüzlük ve körlük varsa, ne kadar günah, ne kadar masiyet, ne kadar cürüm irtikap etmek varsa, ne kadar atalet, rehavet, tembellik, temperverlik varsa, ne kadar başıbozukluk, vefasızlık, sadakatsizlik varsa, ne kadar bencillik, cimrilik, hodgamlık, menfaatperestlik varsa, ne kadar sabırsızlık, güçsüzlük, zayıflık, iradesizlik varsa, Ne kadar materyalistlik, maddeperestlik, küçük bir menfaat için bin el etek ayak öpme varsa, ne kadar huzursuzluk, ne kadar memnuniyetsizlik, ne kadar şükürsüzlük, mutsuzluk varsa, ne kadar kibir, ne kadar kendini beğenmişlik, başkalarına küçük görme varsa, ne kadar gıybet, ne kadar dedikodu efendim ve iftira varsa, ne kadar isyan, ne kadar küfran, ne kadar nankörlük, kadir kıymet bilmezlik varsa, ne kadar dalalet, sapıklık, sukut varsa, bunlar nübüvvetin karşısındadır. Şeytanın ve şeytaniyetin yanındadır. İşte nübüvvet bir tarafta, efendim şeytaniyet bir tarafta. Her türlü fısk, nifak, şikak da bunların alameti ve işaretlerindendir. Şimdi üstadımızın yine manşetik cümlelerinden kısa kısa okuyacağım. Onları şerh etmeye çalışacağız. Yani özet olarak risalelerdeki nübüvvetle ilgili efendim ifadelere topladım. Onları arz etmeye çalışıyorum. Onları beraber mütalaa etmeye çalışıyoruz. Evet. Şimdi 23. mektup 6. şuadan bir cümle okuyorum. Yine üstadımızdan. Nübüvvet, peygamberlik gayet ağır ve büyük bir mükellefiyettir. Peygamberlik neymiş? Ben peygamber olmak istiyorum. Taşıyabilecek misin o yükü? Zaten peygamberlik çalışarak, gayret göstererek, uğraşarak efendim elde edecek bir makam değil. Ama eğer sana peygamberlik verilseydi o yükü taşıyabilecek miydin? Neden? Çünkü peygamberlik, nübüvvet gayet ağır ve büyük bir mükellefiyettir. Melekat akliye ve istidadat-ı kalbiyenin inkişafı ve tekemmülü. Melekat akliye ve istidadat-ı kalbiyenin inkişafı ve tekemmülü ile o ağır mükellefiyet tahammül edilir. Akli melekeler gelişecek, inkişaf edecek, zirve yapacak. Kalbi istidatlar gelişecek, inkişaf edecek, zirve yapacak ki o yükü taşıyabilsin. Peygamber olarak gönderdiği zatlar Rabbimiz, o mükellefiyeti veren Rabbimiz işte ondan akli melekelerini, kalbi istidatlarını geliştirmiştir. O yükü de öylesine yüklemiştir.
Burada da nübüvvetin ne kadar ağır ve büyük bir sorumluluk olduğu, böyle bir sorumluluğun altından kalkabilmek için evet, akli melekelerin ve kalbi istidat ve kabiliyetlerin çok gelişmiş ve tekemmül etmiş olması gerekir. İşte Allah bunu peygamberleri için geliştirir ve tekemmül ettirir. Başka veliler için olmaz mı? Sahabeler için olmaz mı? Alimler olur ama peygamberlerinki gibi değil. Çünkü onların yükü çok ağır. Peygamberlerin haricinde hiçbir kul için bu manada tekemmül, bu manada tekemmül ve inkişaf olmaz ve olamaz. Dolayısıyla peygamberlere asla ve kat'a yetişilemez. Peygamberler yetişilmez. Onlar zirveler ötesindeler. Onlar akrabul akrebin onlar. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yine Bediüzzaman'dan devam ediyoruz. Nübüvveti mutlaka, bu da muhakemattan bir cümle efendim. Muhakemattan yine muhteşem bir cümle ama birbirini tamamlayan cümleler. Bakın ta muhakemat ne zaman yazılmış? Efendim lemalar ne zaman yazılmış? Sözler ne zaman yazılmış? Hepsi birbirini tamamlıyor. Birbirini destekliyor. Birbirine zıt ve tenakuz teşkil etmiyor yani. Evet, muhakemattan 3. makale 2. maksat kaynaklarıyla ifade ediyorum. Nübüvveti mutlaka, nübüvveti mutlaka, mutlak peygamberlik ne beşerde kutup, belki merkez ve mihverdir. Nübüvveti mutlaka ne beşerde kutup, belki merkez ve mihverdir ki ahval-i beşer onun üzerine deveran ediyor. Yaşa üstad be, vallahi bu sözler böyle söylenir. Bu hakikatler böyle anlatılır. Nübüvveti mutlaka ne beşerde kutup, belki merkez ve mihverdir ki ahval-i beşer onun üzerine deveran ediyor. Bu cümlede ilk cümlemizde olduğu gibi en baştaki cümlede insanlık içindeki bütün iyilik ve güzelliklerin, insanlık içindeki, insanlık alemindeki bütün iyilik ve güzelliklerin çekirdeği, mayası, merkezinin peygamberlikte olduğunu anlatıyor bu cümle. Bize gösteriyor. İnsanlıktaki tüm gelişmelerin, tüm inkişafların, tüm efendim yükselmelerin, yücelmelerin merkezinde peygamberler vardır ve peygamberlerin öğretileri vardır. Peygamberler vardır ve peygamberlerin öğretileri vardır.
Bir cümle daha okuyorum efendim. Bu cümle yine evet lemalardan dördüncü lema dördüncü nükte. Lemalardan yine nübüvvetle alakalı dördüncü lema dördüncü nükte. Nübüvvet velayete nispeten derecesi. Nübüvvet bakın neden yetişilmezmiş? Neden? Nübüvvet, peygamberlik velayete nispeten derecesi o kadar yüksektir ki nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi, nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi bir batman velayetin cilvesine müreccahtır nokta. Yani peygamberliğin ufacık bir cilvesi, biraz sonra onun daha da açılımı gelir. Neden öyle yani? Neden öyle? Neden peygamberler yetişilmez? Evet. Üstadımız biraz sonra ifade edeceğiz. Velayet-i Kübra, velayet-i Üstad anlatırken diyor ki velayet Kübra sahabeler değil. Sahabeler yetişilmez. Neden? Çünkü orada diyor Allah'ın inkişafın tecellisinin bize gelmesi var. Yani tecelli ilahiyenin bize ulaşması var. Öbürü tecelliye Allah'a doğru gitme var ve bunu güneş örneğiyle üstadımız anlatıyor. O sahabeler için arada ufak anlatırken diyor ki güneş bize 149,5 milyon kilometre uzakta. Amenna. Ama güneş ışığı ile, ısısı ile, elvan sepası ile her an bizim yanımızda, başımızı okşuyor, bizi ısıtıyor, ışıtıyor, etrafımıza efendim güller açıyor. Yani güneş bize gelmiş. İşte bu güneşin bize gelmesi sahabeler anlatır. Ama bu peygamberlik de doğrudan doğruya en zirve noktasında inkişafı vardır. Onu söyleyeceğiz. Dolayısıyla onlara sahabeler yetişilmez o noktadan. Öbürü diğer velilerin velayeti ise efendim, hangi cihaz bulabiliyorsa, hangi alet bulabiliyorsa, füze midir, uçak mıdır, helikopter midir, ne bulabiliyorsa o güneşe doğru gitmedir yani. Güneşe doğru. Ne kadar gidebilir ki? İşte belli yere kadar gidebilir. Ama öbürü tecelliyet ilahiyenin inkişafıdır. Akrabiyet ilahiyenin, Allah'ın yakınlığının inkişaf etmesidir. İşte akrabiyet ilahiye zirve noktasında, zirvenin zirvesi noktasında peygamberlerde mütecellidir. Onun için peygamberler yetişilmez ki üstadımızın ifadesi çok güzel. Diyor ki nübüvvet velayetin nispeten derecesi o kadar yüksektir ki nübüvvetin bir dirhem kadar cilvesi bir batman kadar velayetin cilvesine müreccahtır. Ben de demişim ki işte peygamberlik de bu. Peygamberlik de bu. Evet. Bir cümle daha efendim. Bir cümle daha ama artık bunlar yorumları.
Peygamberlik, ben E maddesindeyim, A, B, C'de 1, 2 karışmasın diye A, B, C'deyim, E maddesindeyim. Peygamberlik cehd ve gayretle elde edilecek bir makam değildir. Gece gündüz diye 24 saatte 48 saat ibadet etsek, günde efendim 10 defa hatim okusak, başka şeyler yapsak, bunlarla peygamber olunmaz. Çünkü o bir tavziftir. Tek taraflı bir tavziftir. Liyakat önce Allah peygamberler yaratmış, onları çok özel donanımlarla donatmış, ondan sonra da tavzif etmiş, görevlendirmiş. Verdiği vazifenin altından inleyerek de olsa, sızlayarak da olsa, zorlanarak da olsa kalkabileceği bir donanımla donatmış. Dolayısıyla peygamberler onu hak etme noktasında ama Allah'ın vermesiyle, Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın ihsanıyla noktasını yaratılmış ki o yükü taşıyabilsinler. Onun için peygamberlik cehd ve gayretle elde edilecek bir makam değildir. Rabbimiz tarafından bir tavzif, bir görevlendirmedir. Evet. Peygamberler seçilmiş insanlardır. Rabbimiz bu konuyu bize Kur'an'da şöyle anlatmaktadır. Allahu yastafi minel melaike rusulen ve minen nasi innallaha semi'un basir. Evet. Allah meleklerden de insanlardan da elçiler, peygamberler seçer. Şüphesiz Allah semi' ve basirdir. Her şeyi işitir, her şeyi görür, gözetir. Hac suresi 75. ayet. Demek Allah seçmediği müddetçe hiç kimse ne kadar akıllı, zekası, şusu busu olursa olsun, ne kadar cehd gayret olursa olsun, ne kadar uğraş olursa olsun asla ve kata peygamber olamaz. Demek ki mesele bahsettim, yani hızlıca geçtim orada. Yani hızlı derken acele ettim o mesele. Çünkü D şıkkını anlatırken yani nübüvvetin velayetin nispetini. Evet, nübüvvet akrabiyet ilahiyenin, inkişaf ilahiyenin birebir perdesiz, hailsiz tecellisidir. Peygamberlerde akrabiyet ilahiye, efendim tecelli ilahiye perdesiz olarak, hailsiz olarak zirve noktasında mütecellidir ve münkeşiftir. Mütecellidir ve münkeşiftir. Yani tecelli etmiştir, inkişaf etmiştir. Evet, Üstadımızın Velayet Suğra, Velayet Kübra'yı anlattığı yerde az önce bahsetmiştim. Velayet Kübra, akrabiyet ilahiyenin inkişafıdır diyor orada. Ki bu sahabenin velayetidir. Peygamberlerde ise akrabiyet ilahi tam mütecellidir. Eksiksiz, ivazsız, garasız tam mütecellidir, tam münkeşiftir.
Zirve noktasında akrebiyet ilahiyenin münkeşif hali, inkişaf etmiş halidir. Güneş örneğini burada not almışım, biraz evvel ifade ettim. Güneşin bize yaklaşımı var, ısısıyla, ışığıyla, elvan sefasıyla, diğer efendim özellikleriyle bize gelmesi var. O anda gelir işte. Değil mi? Kaç saniyede gelir. Ama bizim kaç dakikada gelir. Fakat bizim güneşe gitmemiz, istediğimiz aletleri kullanalım, en gelişmiş efendim uçma imkanlarını, füzeleri bilmem ne kullanalım. Bir yere kadar gidebiliriz. Ondan öte gidemeyiz.